Evet, şu anda Londra'da Oxford Street'te Microsoft'un içindeyiz. Asus'un yeni makinesi asus zenbook pro Duo. İngiltere'de satış fiyatı iki bin dokuz yüz doksan dokuz, üç bin sterlin. i dokuz işlemcisi var. otuz iki gigabayt RAM'i var. bir terabayt S S D'si var. Nvidia'nın GeForce R T X iki bin altmış ekran kartını kullanıyor. Şimdi bu makinenin en büyük özelliği şu. İki tane ekranı var. Özellikle böyle video edit yapanlar için muhteşem bir şey. Şimdi göstereceğim size. Buradan mesela kapatıyoruz bu şekilde. Ha, bu arada, bu arada mouse'u buradan da kullanabiliyorsunuz. Buradan ışığı açıp kısabiliyoruz. Şimdi bu şekilde menüyü açtığınızda, ekrana dokunduğunuzda tamamen dokunmatik. Aynı zamanda tabii buradan, buradan mouse'u da kullanabiliyorsunuz. Şimdi buradan yönetiyorum şu anda. Bu şekilde mouse'u yönetebiliyorsunuz. Şimdi diyelim ki resimlere gidiyoruz. Burayı kullanıyoruz. Buradan resimleri açtığınızda anında görüyorsunuz. Özellikle video editte, internette gezinirken muhteşem bir mek-, makine. Ben gerçekten bu makineyi düşünüyorum. Sizlerle de paylaşmayı istedim. Asus, Asus, asus zenbook Pro muhteşem bir makine. Hele özellikle buradaki, buradaki ekrana bayıldım ben, biliyorsunuz Apple'da da var ama Apple'da, Apple'da böyle ince bir e, ekran vardı. Şimdi Asus, Asus bunu biraz daha büyütmüş. Özellikle video editte daha fazla kullanılır hale gelmiş. Yani buradan bütün komutları yapabiliyorsunuz. Ee, bir nevi bilgisayarınızın şu anda iki tane ekranı var. Bence muhteşem. Bir de internete gidelim bakalım. İnternette nasıl oluyor? İnternette, heh. Aynı anda mesela bir şeyler yaparken aşağıdan interneti açabiliyorsunuz. Bir çift tıklayalım bakalım şuna. Ha, aşağıda, aşağıda yukarıyı işgal etmeden buradan işlerinizi yaparken, yukarıda çalışırken aşağıda internetten de gezinebiliyorsunuz. Bu muhteşem bir şey. Şimdi internet aşağıda açıkken onu böyle kenara atalım. Tekrar, tekrar fotoğrafları açalım. Tekrar interneti açalım. Şöyle bir tane de fotoğraf açalım yukarıya.
Aynen. Şimdi yukarıda, yukarıda çalışırken, Photoshop yaparken, fotoğraflar açıkken buradan internetten işinizi aksatmadan dolaşabiliyorsunuz. Bu muhteşem bir şey. Asus Zenbook Pro. Bunu sizlerle paylaşmayı istedim.